Selamlar Oğlak Burcu, kanalımıza hoş geldin, sefalar getirdin. Haftalık bakımınla birlikteyiz. Haftanızda neler var? Niyetleri tuttuysanız, odağınız buradaysa peki başlayalım. Haftanızın mesajını alıyorum. Genel bir yorum olacak. Bakalım neler geliyor Oğlak Burcu'na. Peki bir mesaj. Yaratıcılık, ilham, verimlilik, yaratma, içinizdeki büyüklüğü ortaya çıkarın. Sanki sen kendini yeniden keşfedecek gibisin. Aynı zamanda böyle bir ilham bekliyorsanız bazı şeyler için, yani şuradan bir esse gelse, şuradan şu olay beni bir hareketlendirse, biraz neşelendirse, biraz hayatıma anlam neşe katsa ve böyle bir şekilde de ben şöyle verimli bir sürece geçsem diyorsan artık o vakit bu vakittir. İlham geliyor, esiyor bir yerlerden. <clears throat> Böyle biraz yerinizde duramayacağınız bir hafta gibi de. Ben şurada silik bir fil görüyorum açıkçası. Hortumu falan ta buraya kadar gelmiş. Bir şeyden ders çıkarma gerekliliğini söyler fil geldiyse. Geçmişinden özellikle ders çıkar diyen bir görüntüdür. Şimdi kalbinizden böyle bir yük kalkmış gitmiş ki. Bir şeyin stresi, olumsuzluğu, endişesi, hayat kaygıları belki, gerginlikler, stresler dediğim gibi kalkmış gitmiş. Kalbe yük olan her ne ise o enerji bir kere çıkıyor. Kalp bütünlüğünü muhafaza edebiliyor. Yani tekrardan bir dağınıklık varsa o dağınıklığın toparlanması, duygusal, zihnen mesela. Ondan sonra burada bir kendini iyi hissetme ve yaşama sevinciyle biraz dolmak var gibi hissettim. Artık o olumsuz etkiler hayatınızdan çıkabilir. Buna dikkat edin. Çünkü kalp dediğim gibi o bütünlüğü tekrardan sağlayabilmiş her şeye rağmen. Çünkü koca bir kaygıyı, stresi saf dışı bırakmış. Hani çevrende çok güvenilir insanların olmasının haricinde güvenilmeyen insanlar da var gibi. Şempanze gibi, daha değişik hayvanlar gibi. Şimdi bunlar da biraz bu şeyler çıktığı zaman görüntüler, yani belki bir <clears throat> Sizi dolambaçlı yollara sokacak herhangi bir şey. Belki bir yalan, belki bir ihanetin kısa sürede fark edilmesi de olabilir. Daha çok maddi bir şey için kandırılma tehlikesi gibi. Sanmıyorum ama yani bu görüntülere bakarak hani bu yorumu çıkardım. Çünkü şempanzenin kafasında tutmuş vaziyettesiniz. Yani o hamleyi yapamıyor zaten. Yani bunun fark edilmesi, bu sorun olarak da değil. Bu her neyse bu noktada yenilmiyorsun diyelim. Böyle bir şey. Ya da para kayıplarının önüne geçiyorsun. Yani illa aldatıcı etkili ya da işte böyle maddi bir şey kaybettirici etkili deyince illa bir insanın direkt yaptığı bir şey olmayabilir. Bir alım satımdan, herhangi bir şeyden dolayı zararlı da çıkabilirsin. Bunlara dikkat et belki. Ya da ilişkiniz üzerinde üçüncü kişilerin manipüleleri, sözleri falan varsa bu etki üzerinden kalkıyor diyebiliriz. Sıkışmış, boğulmuş bir enerji hissediyorum sizde. Biraz boğulmuşluk da var. Tamam, kalbi muhafaza ettin, bir kenara çıkardın, toparladın, koydun. Kalbin nefes almış olabilir. Ama sizdeki o boğulmuşluk geçmiyor gibi. Yani halen aradığın bir enerji var. O enerjiye sahip olacağını hissettim. Ve burada derin bir nefes alıyorsun. Derin bir nefes almak var. İkili ilişkileriniz çok güzel. Bir eril bir dişil enerji de görünüyor. Beraber, birlikte. Böyle bir yerlere yolculuk da görünüyor. Yanınızda sevdiğiniz bir insanla. Kendi ışığını kendin bir kere yakalayacaksın. Sonra yayacak gibisin. Yani bir şamdan gibi çıktın. Şamdan da bir mum olarak çıktın. Yani yüksek yaratıcılık işte. Tam şu noktaya tekabül ediyor. Aydınlanmaya giden bir yol gibi. Kendi ışığını da yakalamış olarak çıktın. Maddi açıdan hırslanacağınız bir hafta. Fazlasıyla kazanmak isteyeceğiniz bir hafta. Ama bu da sizi aşırı şekilde yorabilir. Dikkat edin. Y harfi çıktı. Açıkçası Y, M, T, C, E harfleriyle ayrılık yaşıyor olarak çıktım. Yani şu an görünen bu. Bir ayrılık. Maddesel bir şeyden dolayı bir kopmuş gibisiniz de. İsminde soy isminde belki bu harfler olan bir birey ise uzaklaşma maddesel sebeplerden dolayı. Yani öyle bir çıtayı yükseltmişsin ki hep herkes, her şey bu çıtanın altında kalmış. Bakar mısınız? Ya tabii birçok konuda birileriyle sınıra geldiğine de inanıyor olabilirsin. Ama o çıtanın altında kalan senin için her neyse bunları hayatına almıyorsun. Elin kolun dalın o kadar çok çıktı ki sanki birden fazla eve sahip olmak gibi de hissettim.
Ağaç dalları çıktı. Yani şu sizsiniz. Kollarınız birden fazla. Hepsinde bir şey inşa etmişsiniz. Bir şeyi çoklaştırmışsınız. Yani bir ağaç dalı yuvalar olduğu için ev yuva kurmak olur. Evlenmek olur. İlişkinizdeki var olan karmaşayı çözmek olur. Böyle bir şey de yorum olarak alın. Peki klasiğimizden de seçelim. Eril dişilden alayım. İki kart onun için almayacağım. Tek olsa belki alabilirdim.
Bazı durumlar için çıkış yolları arıyor olabilirsin. Bir kurtuluş arıyor olabilirsin. Ben sizi çok düşünceli gördüm açıkçası. Düşünen. Sonra burada da yine kılıçların iki tane dokuzlusu geldi. Hem Rumi'den hem klasikten. Şu klasik, şu Rumi. Çok düşünmek, çok yormak, düşünce hapishanesinde olmak, çok kendini serbest bırakamamak, halen düşündüğün bir konu için çözüm bulamamak gibi gibi bir takım şeyler var. Belki biraz kaderine küstün. Belki biraz yas enerjisindesin. Yani burada halledemediğin bir şey var. Ama bu bir kalpte tezatlığı içeren durumsa, yani ikilemlerde bırakıyor sizi, seçim yapmada güçlük çekiyorsunuz. Düşünüyorsunuz, düşünüyorsunuz, hani şey derler ya, boşa koysan dolmuyor, doluya koysan almıyor. Boşa koysan yani o ayarda diyeyim, olayını tazeye, temize, güzele çıkaracaksın. Burada bir tezatlık olduğu belli. Kupaların beşlisi. Şimdi şöyle bir şey var. Kupa beşlisinde biraz hayali, biraz zıt enerjilerle uğraşmak vardır. Ama ben orada kalbin hafiflediğini söyledim mi? Evet. Kalp hafifliyor, kalp yüklerinden arınıyor. Sonra o dağınıklık için tekrar bir çaba sarf etmek var. Ama bu kalpsel bir dağınıklık için değil. Belki psikolojik, belki maddesel bir şey için toparlanma enerjisine geçiyorsun. Çoğu şeyi arkanda bırakıyorsun. Hatta önceleri çok değer verdiğin, hayatının merkezine aldığın şeylerden vazgeçiyorsun. Vazgeçerek, giderek, uzaklaşarak kurtulacağım belki bazı şeyler var ama bazı şeyleri de hani bilinçten, hafızadan, kalpten silmenin verdiği acıları da yaşıyor gibisiniz aynı zamanda. Bunu göze alırken, bunu yaşarken, bunu yaparken o acılar hani silmek istemiyorsun ama silmenin verdiği acıları yaşıyorsun. Şimdi burada tılsım yedilisi. Evet, yedili. Şimdi burada bir kere yatırımlarının karşılığını görüp görememek arasında kalmışsın. Nereye yatırım yaptın? Bir arkadaşlığa mı? Dostluğa mı? Maddesel bir şey mi? Ya burada birazcık uzun ömürlü planlar yapılmamış gibi de. Birden hani boca edilmesi vardır ya, birden oraya hani bütün parayı yüklemek gibi. Birden hani ne verebiliyorsan bu ilişkiye hepsini vermişsin gibi. Bundan dolayı şu an sıkıntı yaşıyorsun. Böyle de olabilir. Ama Baktığımız kadarıyla kupa dokuzlusunda bir evre vardır. Yani 10.'ya geçişte bir evre vardır. 9 ve 10. Kupa onlusu tamamlanmadır. Bu da tamamlanma yaşanmadan önce ki karttır. Yani burada keyifli. Yani son karta bakıyorum. Keyifli olmak, mutlu olmak, bir çözüm bulmak. Biraz kısmetinizi kendi, hani tabii şu noktada anlaşırız anlaşamayız bilmiyorum ama bazen insan kendi şansını kendi yaratır ya. Ya da işte nerelerde uğraşırsan, neyle uğraşırsan o ayarda aslında yol açılır. Yani burada uğraşmadığın bir meselenin hayatına gelmesi, girmesi çok muhtemel bir olay değildir. Hayat şeylerine bakarsak, standartlarına bakarsak. Hangi yolda ilerliyorsun, nereyi ilerletmek, nerede gelişmek, büyümek istiyorsan, nereye emek verdiysen o yolda da sana bin türlü kısmet çıkar. Bu noktada da senin enerjin hangi yönde akış gösteriyor ben bunlara baktığım zaman? Yani dediğim olay işte insanın kendi şansını kendi yaratması buradan gelir. Bir kere bu böyle. Yeni bir hayata zar atmak istiyorsun. Bu sefer 12'den vurmak istiyorsun. Yeni durumlar, yeni aşk, yeni çevre, yeni simalar, yeni bir sosyal ortam, yeni bir iş gibi gibi. Yani şu yüksek yaratıcılığını kullanacağım bir ortam. Belki de yeni bir iş yeri. Olabilir. Bunlar umutla, inançla istemenin sonucunda kısmetlenecek durumlar. Burada da aşk kurtuluş yolunda gemidir. Sizin kurtuluşunuz aşka bağlı gibi. Neyde aşk buluyorsan ona doğru yönel. Seninle olmak için herkesle savaşırım. Beklediğimiz enerji bu muydu bu insandan? Tabii ki buydu ama geç gelmişti bu enerji. Niye? Bu insan her şeyi bir askıya almıştı. Bir tereddütle yaklaşıyordu, yavaş yaklaşıyordu. Her şeyi bir rafa kaldırmış, yavaşlatmış gibiydi. Sonrasına bırakmış gibiydi. Belki işte sonra bakarız, sonra yaparız vesaire. Bir enerji eksikliği vardı. Ama sonrasında çabalaması var mı? Evet, olabilir. Senin kalpteki tezatını geçirecek mi? Evet. Bu ilişkide hani bazı ödül kısımları olur ya, bu ilişkiden alabileceğin ne varsa bunu alabileceksin. Barış gözüküyor. Parlıyor mu kartımız bilmiyorum. Şöyle barış, sadık kalp ve araba, güneş, yani daha ne olsun. Netlik geliyor bir kere, şeffaflık geliyor bir kere.
Burada dile dökülmesi gereken bir şeyse net ifadeler kullanacak. Gösterilmesi gereken bir şeyse o mücadeleyi gösterecek gibi. Ama size doğru bir yaklaşımı var. Yani illa gemiyle gelmesi tabii ki olmayabilir. Bir uçak, bir araba, fiziken uzaklığı bitirecek bir yakınlık var burada. Peki sevgili dostlar, hangi burçtan olabilir derseniz aslan görünüyor. Ama tabii çok burçlara takılmayın. Ateş enerjisinde de olabilir. Koç, aslan, yay. Ama hayır benim tabii şurada balık şeyi de çıktı. Ama çok burçsal olarak uyumlanırız, uyumlanamayız bilmiyorum ama en azından ateş enerjisi bu insanı alttan harlıyor. Anlatabildim mi? Belki yükselen burcunda, ay güneş burcunda olabilir. Kendinize çok iyi bakın. İlişkinizden ödüller bekleyin. Keyifli bir zaman gibi tatlı ödüller bekleyin. Diğer videolarımızda görüşürüz. Hoşça kalın.